Selamlar, hoş geldiniz Balık burcu, sefalar getirdiniz. Umarım iyisiniz. Her şey de yolunda gidiyor. Şu an enerjili bir kahve falı ve bir tarot yorumu olacak. Sizler de niyetlerinizi tutun. Şöyle kartlarımızı bir alalım. Evet, şimdi odaklandınız, bir bakalım. Şöyle size de göstereyim. Şimdi bakıyoruz. Bir fok balığı çıktı. Bakın fok balığı. Şurada. Bir taşın üstünde gibi ama tuttuğu da kocaman bir balık. Görebildiniz mi? Çok sevimli, çok hoş geldi. Şimdi sizi mutlu edecek, sizi keyiflendirecek bazı şeyler hayatınıza girebilir diyelim. Bu fok balığı ayağında tuttuğu kocaman bir balığı size getiriyor. Yani kısmetleniyorsunuz. Sanki bir bahtınız, bir şansınız, bir talihiniz yaver gidiyor, açılıyor gibi. Çok cana yakın, samimi, candan bulduğunuz bir dost yardımı da olabilir bu. Böyle de hissettim. Ya tam sen böyle zordayken, belki maddesel, belki manen kendinizi iyi hissetmiyorsanız burada bir yükselmek var. Burada bir yükselmeyi görebilirsin. Çünkü neden? Şurada baktığım zaman kalp bir karışıklık içerisinde. Kimileri yani bir sürü şeyi düşünün, insan düşünün kalbinizde. Kimileri bu tarafa gidiyor, kimileri bu tarafa. Kalbin de şaşırmış gibi. Ne yapacağını bilemiyor olabilirsin. Kararsızlık yaşıyor olabilirsin. Duygusal bir gel git var olabilir. Duygusal gelgitler. Yani tam olarak oturan bir yapı yok. İlişki veya işte duygusal dünyanızla alakalı bir süreç için tam oturan bir yapı yok. Ve bu sizi keyifsiz yapıyor. Mutsuz yapıyor gibi. Ve aslında siz tam şurada bakın tam, tam şurada bir nedir o? Tavus kuşu. Tavus kuşu var ama bakın kuyruğunu yere indirmiş. Halbuki o görkemli şekilde açabilse, onu biraz gösterebilse, yani senin bazı potansiyellerin var, bazı şeylerin var. Bunları doğru yerde, doğru şekilde göstermen, açman, şöyle bir ışıldaman lazım gibi.
Çünkü burada kuyruk yere indiğine göre tabii bazı hırslar bastırılmış, ego kaynaklı bazı şeyler bırakılmış olabilir ama daha çok işte şansın yaver gitmedi diyelim, bir takım tatsızlıklar yaşandı ya da sen doğru yerlerde hamleni yapamadın, birazcık geride kaldın, geride tutuldun belki. Burada sanki ışıldaman gerekli ya da seni ışıldatacak, seni parlatacak, kalbini, ruhunu, bedenini, keseni artık. Burada bir durum var gibi. Hele de o fok balığının o balığı getirmesi. Bu noktada bir kırgınlık, bir üzgünlük, bir bunaltı hali belki yaşıyorsan onunla alakalı kapını çalacak bir şans var. Yüzler gülecek diyebiliriz. Burada tekrardan o kuyruğu havaya kaldıracaksın. Öyle görünüyor. Müzik notaları çıkmış. Eğlenceli bir yere gitmek, birazcık keyifli bir alanda bulunmak, müzikal bir eğlence, bir ortam böyle de olabilir. Birazcık belki illa insanların olduğu toplu bir yer olarak çıkmamış. Belki bu birazcık sizin hani kendi şarkınızı söylemek vardır ya. Yani ne istediğini bilmek, o uğurda mücadeleni vermek, istediğini alana kadar bu şarkıyı, bu türküyü söylemek artık her neyse. Burada kendi yaptığım bir şeyler de olabilir. Biraz ahenkli olacağınız, artık nereyle, kimseyle, hangi kimle diyeyim, kiminle artık. O ahengi, o uyumu tutturmak, o frekansı yakalamak istiyorsan onunla da alakalı olabilir. Şurada bir müzik notası görünüyor. Belki de işte yer yer bu gerçekten bir müzik dinlemek de olabilir. Belki meditatif bir şeydir. Öyle de hissettirdi. Yanının üstüne yatmış. Çok değişik. Şöyle yarasa yarasa, beyaz bir yarasa, bakar mısınız? Şurası aslında oradan gösterdiğim zaman güvercin gibi görünüyor. Beyazlığına aldanmayın. Bir yarasa olarak görünüyor. Kulaklarını falan dikmiş. Şimdi bu yeniden doğuşun aslında simgesi. Ve birazcık farklı bir şekilde olayını artık olayınızı farklı bir şekilde belki yoluna koymaya çalışacaksınız. Onunla alakalı biraz fikirsel dönüşümler, biraz kalpsel dönüşümler, değişimler gündeminizde olabilir. Bir de gece vakti, akşam vakti gelebilecek bir habere yorulur aslında yarasa. Bunu da söyleyelim.
Peki balık burcu, şu alt tabağımıza bir bakalım mı? Çok ilginç hayvanlar geldi. Hem ya bir şeyin hem neşeli güzel tarafını görmek hem olumsuz tarafını hissetmek de var. Yani bir şeylere bir adım kalmış gibi. Yani o adımı atabilsen ya da bir şeylerden bir yerlerden bir şey bekliyorsun. Yani ince bir çizgi var gibi. Çizginin hani bu tarafındasınız. Şu tarafına geçseniz o eğlenceyi, o mutluluğu, o akışı, evet o belki doyumu hayatına alabileceksin ama çizginin bir tık gerisinde gibisin. Ya tutulduğun bir alan var. Baskılandığın bir yer var gibi. Bakalım burada geçebilecek misiniz o çizgiyi? Üst üste gelen şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz şu an. Çok farklı bir maddesel gündeminiz de olabilir. Şöyle bakıyoruz. Kafayı karıştıran bir şeyler var. Yavaş yavaş size bir enerji sokulmak üzere geliyor. Hem de böyle dört ayağının üstünde gelen bir şey var. Artık öyle mi diyeyim, sürünerek böyle emekleyerek gelen bir şey var. Bilmiyorum, şans belki yavaştan yavaştan kapınızda çalacak olabilir ama bu belki bir stalklama meselesi de olabilir. Yıldızlar gözüküyor mu? Evet. Parlama o zaman geliyor mu? İnşallah diyelim. Zaten orada parlamaya yatkın olan bir şey, tavus kuşu çıkmıştı. Işıldamak, parıldamak, ön planda olmak. Yani geri planda bırakıldığınız bir şeyler varsa, bir takım konularda belki hakkınız yenildi. O ayardan, o düzenden çıkıyorsun. Peki tarot yapalım. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Yıldız göründü. Hayvan ruhlarından ne gelecek merak ediyorum. Şu yeni destenizden bir seçelim.
Şimdi kalpte bir görüntüden bahsetmiştik hatırlarsanız. Kimi insanlar o tarafa doğru gidiyor, kimileri bu tarafa doğru. Bir çekişme, bir karmaşa, bir kendinle alıp veremediğin, bir kararsızlık süreci olabilir. Duygusal gelgitlerden bahsettik. Bir çatışma halindesiniz. Bu aynı zamanda rekabetin olduğu bir ortamı gösteriyor. Rakiplerin var. Bunları işte o görkemli kuyruğunu açarak o rakipleri eleyecek gibisin. Göstereceksin yani bir takım şeyleri. Ne yapacaksın? Açığa çıkaracaksın. Yeteneklerin olabilir. Farklı bir şey olabilir. Daha çok şöyle bir kart geldi. Kutsal cinsellik diye bir kart geldi. Cinsel gücünü uyandırarak canlılığını ortaya çıkar. Bir şeyler sönüp gitmiş gibi. Yani bir aşk hayatı da olabilir. Neşesiz, keyifsiz olman belki bundan olabilir. Belki bir ruh eşi arıyorsun ya da aklındaki kişiyle alakalı bir süreç bekliyorsun. Çünkü bakın burada Kılıç Kraliçesi'nde alt tarafta şöyle kuruyan ve çatlayan topraklar var. Yani böyle susuz kalmış bir ortam gibi. Verimsiz geçen zamanlar, keyifsiz geçen zamanlar gibi. Böyle bir şey, sanki böyle bir uyanış, böyle bir kendine geliş var. Ne istediğine karar vermek var. Ve bazı cevaplar bekliyor olabilirsiniz. Ya da bazı sorular soracaksın kendine deyip. Bu soruları yine İçinde bulacaksın. Yani şimdi ağır ihanet diye de bir kart geldi. Kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece bir adım vardır. Yani işte ne istediğini bilmekten geçiyor. O inandıklarınıza, istediklerinize, niyetlerinize sarılmanız, arkasında durmanız gerekiyor. Ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor. Burada da işte içinize aslında bakın ermiş kartı da şu kartla aynı şeyi söyler. Bu feneri kalbine tutmak var. Kalbine tuttuğun zaman içinden geçenlerin doğruluğu ya da ne istediğini orada böyle ayan beyan şekilde görmek var. Ben bu ara sizi biraz duygusal da gördüm. Ay kart. Psikolojik olarak belki bir zorlanıyor da gibisin. Çünkü bir pişmanlık enerjisi var. Kupalar devrilmiş şekilde çıktı. Bir adalet de bekliyor gibisiniz aynı zamanda. Dengeye ulaşabilmene ramak kalmış diyebiliriz. O ince çizginin bir gerisindeydiniz ya. Bu bir durgunluk. Yani belki o durgunluk sürecinden o atağa geçememek, onu yapamamak, bir şeyleri eyleme dökememek, söze belki dökememek, her neyse. Böyle bir şey var. Ama şimdi yani ne yaşarsan yaşa, nasıl bir sıkıntı, nasıl bir stresli süreçlerden, nasıl bir zorlu yolculuktan geçersen geç, sanki bunlar belki bir şeyin olumsuzluğunda, kararsızlığındasın. Kararsızlık bilemeyeceğim ama olumsuz, karanlık bir taraftasın. O karanlıkta sanki yolunu bulmuş gibisin. Yani açıkça gördüğünüz şeyler var o karanlıkta, o olumsuzlukta. Ne istediğini şu an daha iyi anlamış vaziyettesin. Ne düşünmen, ne düşünmemen, ne hissetmen, ne hissetmemen gerektiğini biliyorsun. Direniş göstereceksin sonra şöyle bir. Gizli düşmanların varlığı var alt tarafta. Ama erişememişler bakın. Şöyle bir meydan okuyorsun, kendine geliyorsun, işte yükseltiyorsun bir kendini. Şöyle de bir hayat hızlanıyor kartı geldi. Şifalanma. Yılan da şifalanma da var. Bakın belki bir kısırlık var, belki işte dulluk da olabilir. Dul ve insanın evlenmek isteyişi öyle de olabilir ya da ruh eşini bulamıyor da olabilirsin. Ya da partnerinle, eşinle aranda bir soğukluk olabilir. Şifalanma diyelim biz buna. Yani kurak bir şey de demiştik ya. Belki çocuk istiyorsunuz, onunla alakalı da olabilir. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Şimdi şurada kılıç beşlisi vardı.
Bu da birazcık böyle bir enerji yansıtır. Ufak tefek yalanları olmuş olabilir. Hoşunuza gitmeyen tavırları söz konusu olmuş olabilir. Birazcık bu kişinin belki yalanları, belki bir şeyi. Şimdi ihanet de geldi ama ağır ihanet. Onu destekleyecek şöyle baktığım zaman başka bir kart var mı? Göremedim. Yani bu anlamda bir şeyleri görmek, bilmek, açıkça görüyorsunuz ya. Görmek, bilmek var. Çünkü burada derine dalmışsın. O kişinin özel hayatıyla alakalı bir şey öğrenmiş, bilmiş olabilirsin. Bu biraz can yakmış olabilir. Ve aradaki bir iletişim, herhangi bir şey kopuk. Ve ne yaşamak istediğini bilmeyen bir karşı tarafta olabilir. Sonra siz bu insandan istediğinizi alıyor musunuz? Tılsım prensiyle. Evet gibi. Uzatıyor size tılsımını. Kalpten bir tılsım bu. Gerçekten geçerli bir akçe bu. Elinle tutup gözünle görüp kalbinle hissedebileceğin bir şey bu. Ay kartı var çünkü duygusallık hakim olayınıza. Daha adaletli yaklaşımlar ve kupa kralı. Duygusal durumlar, duygusal bir denge geliyor İlişki hayatınıza ve bu kişi Başak Burcu olabilir. Ermiş kartı Başak Burcu'nun. Toprak enerjisi de yansıtır. Yine öyle. Evet sevgili dostlar, ben sizler için açılımınızı yaptım. İnşallah her şey gönlünüze göre olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.